Oturup kendine nasılsın dediğinde nasıl bir cevap veriyorsun mesela?
Genel olarak huzurlu hissediyorum. Geçmişimden çok böyle ağır, işte kanayan yaraları taşımadığım için belki de, yani bunu 25. yaş günümde de, 28'de de, 30'da da, bugün 34. yaş günüm, bugün de geri dönüp baktığımda o kadar ağır yükler taşımamışım. Genel olarak huzurlu olmayı arıyorum. Huzurlu olmak için bir çaba sarf ediyorum. Genel olarak hissiyatım da buna ulaşmak üzere olduğu için korumak istediğim, böyle bir stabil tutmak istediğim böyle bir hal var. Mutluluk denk gelirse şayet bunun için hazırım. Bir şeylerin başlayıp bitmesi gerektiği konusuna ikna olduğum bir dönemdeyim diyebilirim. Kalpler kırıldı, dost kalınamadı, edilemedi, böyle durumlar yaşandı. Ama günün sonunda buraya vardığın zaman kötü bitmesi gerekmiyor. Bitmesi de yeterli aslında.